Vel Kur'anil hakîm.
Beylikdüzü Belediyesi on beş Temmuz darbe girişiminde hayatını kaybeden vatandaşlar ve tüm şehitler için Fatih Sultan Mehmet Camii'nden sonra bu kez Gürpınar Cemevi'nde mevlid okuttu.
Zikre kavmen mağin ziren kabakun feküm kavulun lekatakkal kavlu
Gürpınar Cemevi'nde okutulan mevlide Beylikdüzü Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Taşkın Özer ve AK Parti İlçe Başkanı İsmail Damat katıldı.
Toplumun da sürecin içine katılması gerektiğini düşünüyorum. O sinerji alınacak kararları güçlendirir, sahiplenme e, hissini doğurur. O zaman e, ülkenin hani bundan sonra bütün arkadaşlarımın söylediği gibi fırsata dönen, yeniden bir devrime dönen, başkanımızın dediği gibi istiklal mücadelesinin ikincisini yaşamak, milli e, ruh, e, misak-ı milli ruhu, bütün bunlar güzel ama bunu gerçekleştirmek için mutlak bilinçli bir halk e, üretmemiz, yaratmamız lazım. Bu manada e, bu platformların çok değerli olduğunu düşünüyorum. Böyle de bir süreci başlatacağımızı sizlerle paylaşmak isterim.
في إمام مبين مدرب لكم مسعا لنا
Burada on beş Temmuz hain bir darbe girişimidir. Vatanın, milletin bölünmez bütünlüğüne yönelik bir darbe girişimidir. E burada o parti, bu parti, o görüş, bu görüş, o yaşam tarzı, bu yaşam tarzı diye bir ayrım yoktur. Önemli olan vatanı, milleti düşünmektir. O sebeple biz de böyle ortak ırk, görüş, din farkı gözetmeden hep beraber birlikteyiz Beylikdüzü'nde.
Ülkemizin bütün illerinde olduğu gibi, bütün memleket satında olduğu gibi Beylikdüzü'nde de biz herhangi bir siyasi parti farkı gözetmeksizin, düşünce ve etnik köken, inanç farklılığı herhangi bir şekilde hiçbir ayrım gözetmeksizin bir ve beraber olmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Başkan Ekrem İmamoğlu, mevlidin ardından Cumhuriyet Halk Partisi ve AK Parti ilçe başkanları ile birlikte birlik ve beraberlik mesajları verdi.
Pazar günkü mitinge halkımızı da buradan sizin aracınızla davet etmiş oluyoruz.
Pazar günü oradayız. Biz de katılıyoruz zaten.
Teşekkür ederim. Evet.
Evet, daveti aldık.
Ee, biz de oradayız.
Evet.
Ee, o ortamları beraber yaşamak çok da keyifli olur.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Biz çünkü ortak dil çok önemli. Bugün hep beraber Türk bayrağını bu milli ruhla sallayamazsak yarın hiç kimse kendi parti bayrağını bu ülkede sallayamaz.
Aynen öyle.
ما لا يسلك مجرى وكم مقتدن ve ma labudun azıbtaran ve ileyhi dircun.